Merhaba arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah arkadaşlar. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan haberdar olursunuz. Hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. Altın Başak 50 numara yeşil, Altın Başak 50 numara krem, Altın Başak 50 numara mavi, Altın Başak 50 numara mor renginde 4 renk ipim var arkadaşlar. Yazmam siyah ve markası Reyyan. Hemen modelimin yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, ben bu şekilde önceden zürafalarımı yapmıştım ve ara kısmında bu şekilde fil dişi olacak. Hemen kalan kısımları da Bismillahirrahmanirrahim diyerek beraber başlayalım. Birinci zürafama batıyorum. Bir zürafa yaptım. Zürafamın içine batıp tepeye çıkıyorum ve tekrar birinci zürafama aşağıya iniyorum. Fil dişini bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi modelimin arasında şöyle 4 tane boş zürafa yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane boş zürafa yaptıktan sonra 2 tane arasına boş zürafa bırakıp üçüncüye batıyorum ve yuvamı oluşturuyorum. İyice sıkıyorum ve tekrar yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. Şöyle iyice aşağıya doğru inip sıkıştırdım ve bu şekilde yuvamı oluşturdum. Tekrar yuvamın içine batarak burada yaprak yapacağız. Önce bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın başına batıyorum. Şöyle. Ve tekrar pırpırımın içine batarak tepede bir tane pırpır daha yapıyorum. Yaprağım pırpırlı yapraklardan arkadaşlar. Şöyle birinciyi yaptık. Tekrar yuvamın içine aşağıya iniyorum. Şöyle bir netleşsin. Evet. Devam ediyoruz. Tekrar pırpırımın içine yukarıya batıyorum.
Ve tekrar ara kısma batarak tepede bir pırpır yapıyorum. İşlem 5 olana kadar devam edeceğiz. 5 tane pırpırım tepede olana kadar. 2 tekrar yuvama battım. Pırpırımın başına batıyorum. Tekrar ara kısma batarak bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar yuvama batıyorum. Tepeye batıyorum. Ve tekrar ara kısma batarak bir tane pırpır yapıyorum. Pırpır sayım 4 oldu. Bu şekilde. Tekrar yuvamın içine battım. Şöyle bir elimizle ayarlayalım. Tekrar ara kısma batarak, pardon, tepeye çıkıyoruz. Tepeye battım. Ve son ara kısma batarak burada da bir tane pırpır oluşturuyorum. Şöyle 5 tane oldu ve tekrar yuvamın içine aşağıya iniyorum. Birinci yaprağımı bu şekilde tamamladım. Yuvamın içine batarak burada 3 tane dal oluşturuyoruz. 3 tane pırpır yapıyorum. Şöyle birincisi, tekrar ikinci pırpırımı da şöyle yapıyorum. İkincisi ve son olarak 3. 3 tane aynı boyutta pırpır yapıyoruz. Şöyle modelimi ve yazmamı çeviriyorum. Bu şekilde şöyle netleştireyim. Evet. Şöyle tekrar yuvamın içine batıyorum ve aşağıya ineceğim.
Şöyle iyice aşağıya indim. Bu şekilde. Burada da arkadaşlar buna karşılık gelsin diye ikinci yaprağımı yapacağım. Tekrar yuvamın içine batıyorum. Şöyle burada bir pırpır yapıyorum. İlk yaptığımız pırpırın aynısından. Bir tane pırpır yaptım. İlk yaptığım yaprağım, pardon. İkinci aşama pırpırımın içine batıyorum. Şöyle iyice sola doğru kaydırıp yer açalım. Ve tekrar pırpırımın içine batarak burada bir tane pırpır yapıyorum. Aynı birinci yaprağım gibi ikinciyi de tamamlayıp geliyorum. Evet, bu şekilde diğer yaprağımı da bitirdim. İpim bakın arada kalmış. Şimdi tekrar düz tarafına modelimi ve yazmamı çeviriyorum. Bu şekilde çevirdim. Şöyle netleşsin. Bakın ipim arada kalmış. Birinci zürafama batarak ipim arkada. Şöyle ikinci ipimi de atıp bu şekilde inişimi sağlıyorum. İpim arkadaşlar bu sefer çok kötü çıkmış ve maalesef tüyleniyor. Elimde olmayan bir durum. Şimdi tekrar birinci zürafama batıp ara kısımda 4 tane zürafa bırakıyorduk. Şöyle bir iniş zürafamız vardı. Onu saymıyoruz. Neredeyse zürafa bile görünmüyor. 2, şöyle 3 ve 4. 4 tane ara kısımda bu tarafta da boş zürafa bıraktım. 5.'ye batıyorum. Burada bir zürafa yaptım. 5.'nin başına tekrar batıyorum. Fil dişi yapıyoruz. Ve tekrar birinci zürafama aşağıya iniyorum. Tekrar birinci zürafama battım. Bir zürafa oluşturdum. Zürafamın içine batıyorum. Tepeye çıktım ve tekrar birinci zürafama aşağıya iniyorum. Bu şekilde fil dişlerinde arasında kaç tane bırakıyorsanız arkadaşlar sizlere kalmış. Ben model çıkardığım için birkaç tane bana yeterli. Sizler 10 tane 8 tane bırakabilirsiniz. Ben hemen bu tarafı da bitirip gülüm için ipimi takıp geliyorum. Evet, bu şekilde yazmamızın alt kısmını yapıp bitiriyoruz. İkinci aşama olarak güllerimize geçiyoruz. Ben ipimi taktım. İkinci rengimi krem rengi kullanacağım.
Şöyle bırakmış olduğumuz 3 tane pırpırın birincisine batarak 2 düğümle burayı sabitliyorum. Pırpırımın içine 3 tane şöyle minik pırpır yapacağım. 1, sola doğru hafif kaydıralım, ortalama olsun. Tekrar aynı pırpırıma batarak 2 ve 3. 3 tane minik pırpır yaptıktan sonra şöyle birincinin 1 2 3 baştan birincinin başına batarak bu şekilde geçitimi oluşturdum. Burada pırpırıma batarak birinci pırpırıma batarak zürafa yapıyorum. İkinciye batarak ikinci zürafamı yaptım. Burada ufak bademler oluşturacağız. Şöyle ipim çıkmak üzere ayarlıyorum. Evet. Şu boş düğüm olmuş. Bunu tekrar çıkarttım ve tekrar burada da ikinci zürafamı oluşturmak için ikinci pırpırıma da batıp iki tane zürafam oluştu ve hemen bir ikincinin başına geri dönüyorum. Şöyle bir tane zürafam kaldı. Ona da batıyorum. Ve tepede bir tane zürafam kalıyor. Tepeye de batıp iki düğümle birinci bademimi bitirmiş oluyorum. Şöyle iyice sıkıştırayım. Şuradan kestim. İkinci bademimi de arkadaşlar şuraya, üçüncüyü de şuraya yapıp geliyorum. Evet, ben kalan kısımları tamamladım. Ara kısmında şu şekilde ufak ufak bademler, başta yaptığımız bademler gibi ufak bir ufağını buraya yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir tane fil dişi boş bırakıyoruz, ikinciye yapıyoruz. Bir tane boş bırakıyoruz, ikinciye yapıyoruz ve bir tane boş bırakıyorum. Şimdi ikinciyi beraber yapalım. Siz dilerseniz bütün fil dişlerin başına da ufak ufak bademler çalışabilirsiniz. Şöyle netleşsin. Evet. Fil dişimin başına batarak iki düğümle burayı sabitliyorum.
Bu şekilde buraya iki tane minik zürafa, pırpır zürafa diyelim. İki tane minik zürafa yapıyorum. Bir ve aynı yere 2. İki tane minik zürafa yaptıktan sonra 1 2 ikincinin başına batıp geri dönüyorum. Tekrar burada bir zürafamız vardı. Ona da batıyorum. Şöyle tepede bir tane zürafam kaldı. Şöyle ona da batıyorum. İki düğümle ara kısmının süslemelerini de bu şekilde bitiriyoruz. Hemen son haline bakalım. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Gerçekten de çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Sizlere hemen fiyat bilgisi vereyim. Bunu 45-50 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Ben sipariş almıyorum. Sipariş alanlar için fiyat bilgisi veriyorum. Bugün de beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.